yirmi beşinci dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz derslerde makale listelemeyi bitirmiştik. Bayağı uzun sürmüştü makale listelememiz. Şu şekilde bir tab menü, tab alanı içerisinde makalelerimizi listeliyorduk. Burada kategorilerimiz, burada makalelerimiz üçer üçer listelenecekti. Şimdi bu dersimiz arkadaşlar e, footer'ı yapalım ve ana sayfanın e, görünümünü tamamlayalım. E, tabi burada ana sayfayı bitirmeyeceğiz bu dersten sonra. E, ben ana sayfaya birkaç eklenti daha kullanacağım. İşte pop-up e, menü kullanacağız. Pop-up pencere kullanacağız. İşte e, gene bu Content Hover eklentisi var. Bunu göreceğiz birlikte. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen footer alanımızı yapalım. Önce bir açıklama satırımızı yazalım. Birkaç gündür ders çekemedik. E, bilgisayarımda biraz sorun vardı. Onları hallettim. Şimdi arkadaşlar footer'ımızın mantığı aslında şöyle. E, footer'ımız e, tam olarak bizim navbarımızla, yani menü ile aynı mantık içerisinde hareket edecek. E, ne olacak? İşte sadece biz burada siyah, yani bu siyah mı kullanalım, işte standart mı kullanalım, buna karar vereceğiz. E, aynı mantıkla hareket edeceğiz. Hemen bir tane navbar oluşturacağız. Şuradan hemen gelelim. Div diyelim. Class navbar diyoruz. Daha sonra navbar navbar default kullanacağız. Hemen bir bakalım nasıl bir şeymiş. Şu şekilde bir test yazalım. Dersimizi uzatmadan hemen hızlı bir şekilde yenileyemedik. F tuşlarım kapalıymış bu arada. Tamam. Şimdi F beş yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ama alttan gördüğünüz gibi bir e, boşluk bıraktı. Bunu da e, alacağız biz şimdi. Önce hemen içeriğini bir oluşturalım. Burada iki sütundan oluşacak. Bu iki sütunumuz şöyle olacak. Öncelikle burada bir e, P kullanacağız. P diyeceğiz. Class. Class'ına e, navbar text vereceğiz. Navbar text diyeceğiz. Daha sonra bunu e, sola atacağımız için pull left diyeceğiz. Hemen bu P'mizin içeriğini düzenleyelim burada. Şu şekilde yapacağım ben. E, ne diyelim? Her hakkı saklıdır diyelim. Daha sonra saklıdır diyelim. Şu şekilde ile Copy. Şöyle sanırım. Evet. Dedik. iki bin on dört diyelim. Hemen gelelim daha sonra buraya. Buna ben şimdi e, A yapıyorum. Bunu ileride, daha ileriye gerek yok. Şimdi anlatayım. E, ben buradan doğru panele giriş linki veriyorum. Hemen şu şekilde dedik. Burası tamam arkadaşlar. Daha sonra buraya hemen e, bir A oluşturalım. A class diyelim. Şöyle önce bir B T N B T N vermeyelim buna aslında arkadaşlar. E, şunu verelim ben. Şöyle yapmak istiyorum. Yok, B T N footer var mıymış? B T N footer yokmuş. B T N verelim. Ondan sonra pull right diyelim. Kontrol edelim ağımızı. Buraya da tasarımcı web. Hemen şuraya href e, diyez diyorum. Title'ımı yazıyorum. Tasarımcı web diyorum. Hemen save'leyip bir bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın birini bu tarafa birini bu tarafa attı. Ama e, ben bundan hoşlanmadım. Şu class'ı şurada da kullanacağım. Navbar text class'ını. Hemen şuraya gelelim. Bir daha bakalım. Evet. Ee, bir de bu B T N verdiğimiz için sanırım çok oldu. Şöyle verirsek ne olacak? Aslında şöyle yapalım. En güzeli. Evet. Karar veremedik. Şöyle yapalım. Evet. Şunu da silelim. Şunu da komple silelim. Hatta A'ya şu anlık hiçbir class vermeyelim. Bakalım nasıl görünecek. Baktığımız zaman evet. Bunu da left'e atmıştık. Şimdi bunu da right'e attığımız zaman hemen bir daha gidip bakalım. Evet, şu an gayet iyi oldu. Hemen şimdi bunlar sağa sola yatık durduğu için bunlara hemen gelelim. Bunu yapmamıştık. Aslında bunu ilk başta yapacaktık. Div class diyorum. Ee, burada container divini veriyorum. Şuradan da container divini evet kapatıyorum. Bu kısımlarını da içeri alalım bir tur. Save'ledikten sonra geldik, baktık ve evet. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen şunun e, marginini de yapmaya çalışalım. Style diyelim. Özel olarak hemen burada ayarlayalım. Margin Bottom diyorum. sıfır P X diyorum. Hmm. Insert açtık. Sanırım insert'imiz o. Tamam. Caps lock'um da kapalıymış bu arada. Important diyoruz. Buraya şunu kapatıyoruz. Aynen bu şekilde. Hemen bir kontrolü yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi footer'ımız da oturdu. Mavi bunlar şu anlık. Kalsın. Bunlar önemli değil. Bu şekilde kalsın arkadaşlar. E, şimdilik ana sayfamızı bitirdik. Şu şekilde. Footer'da fazla bir şey kullanmadık. Gördüğünüz gibi e, bir logo diyelim buna. Buraya logo koyacağız daha sonra. Bir de işte telif hakkını belirten bir yazı yazdık buraya. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi bu dersimizi bitirelim. Bir sonraki dersimizde artık ana sayfamızı düzenlemeye başlayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.